Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yasuo. Bugün sizlere 3 adet Genkai'nin tanıtımını yapacağım. Sırasıyla Bolt, Bubble, Seven. İlk önce bu Genkai'lerden kısa bir özet geçeyim. Bunlar uzak menzilli Genkai, uzak menzilli yeni Genkai'ler diyeyim daha doğrusu. Uzak menzilde çok daha işe yarıyorlar. Tabi orta menzilde de, yani orta şeyde de çok işe yarar. Kısada da yarar ama diğerleri kadar değil açıkçası. İlk önce Bolt'tan başlayalım. Bolt'un mod olmadığı için Cloak of Lightning yani Cloak Spirit kullanacağım. 3000 çakra, 3000 ninjutsu, 3000 taijutsu, tam olarak statlar 9000, 9000. Buna gerek yok zaten, hiçbir taijutsu'dan şey olmuyor. Başlayalım. İlk önce birinci skill'i yerden elektrik dalgası gönderiyor ve 3 defa 21K yani 63K vuruyor. Tam olarak 64.5K vuruyor diyeyim. 9000 şeyde yani. Yerden gönderdiği elektrik dalgası karşısındakini stunlıyor, yani sabitliyor, parazitliyor daha doğrusu tam terimiyle. Ben sabitliyorum kullanacağım. Bunu yaparken jutsu kullanamıyorsunuz. Şöyle göstereyim be. Şunu Y'ye alalım. Bakın bundayken kullanamıyorsunuz. Fakat standayken vurabiliyorsunuz. Hala standa olduğu için de vurabilirsiniz. Yani yakınına da girebilirsiniz standa olduğu için. Uzun menzilli bir oyuncu iseniz de yakından hemen sabitleyip vurmaya devam edip sonra geri kaçabilecek kadar süre veriyor size. İkinci skillini ilk önce şöyle uzaktan göstereyim. Birkaç adet elektrik topu gönderiyor. Bunların hepsi 6K vuruyor. Ne kadar top gönderdiğini tahminen 12 olduğunu varsayıyorum. 60 50-60K falan vuruyor. Bunu yaparken de aynı şekilde şöyle göstereyim. Bakın sabitlendi yine. Bu yüzden gene birinci yeteneğiyle aynı şeyler yine burada geçerli. Üçüncü skill'i yeteneği şöyle yukarı gidiyor. Elektrik dalgasını alıp çok yukarıdan elektrikle beraber geliyor. Thor gibi bir şey yani. Bu daha çok böyle şey için, kaçma ve yakalama için. Hani combo işleri için daha doğrusu. Atıyorum mesela uzun menzilli bir şey attınız, stun attınız. Şöyle yerden vurdunuz. Sonra bundayken şu şekilde stun atıp vurabilirsiniz. Kendi içinde de kombosu olan güzel bir Genkai Bolt. Şimdi sizlere şey göstereceğim. Bubble'ı. Bubble'ın kendi modu olduğu için Cloak of Lightning'i, yani diğer adıyla Cloak Spirit'i yeni adıyla kapatabilirim.
Bubble'ın modundan önce Bubble'dan biraz bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu Bubble'ın modunu açarak da gösterebilirim. Bubble'ın modu çok hızlı bir şekilde açılıyor. En kolay temeli de şu şekilde baloncuğun içine sıkışarak çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor ve çok az stamina yiyor. Fakat bunun da garip bir durumu var. Bug mıdır değil midir tam emin değilim. X'e bastığınız zaman bakın, sadece bir kez X'e bastım ve bayağı uzun bir süre kalıyor. Bu ping'den dolayı değil. Yani bilhassa kendi şeyinden dolayı, özelliğinden dolayı. Su daha hızlı iniyormuş gibi. Ve yukarıda çıkmanız biraz zorlayacak size. Şimdi ilk skillini göstereyim. İlk skill'i şu şekilde baloncuklar atıyor ve bu baloncukların içinde hareket etmesi çok zor. Zıplayarak da X basarak kaçabileceğiniz gibi değil çünkü X basmanıza izin vermiyor. Fakat Efe arkadaşımın gösterdiği gibi yukarıya çıkıp X basma imkanınız var. İkinci skill'i göstereyim. Bir de bunun içinde küçük bir info vereyim size. Bunu atmışken skill atabiliyorsunuz. Şu şekilde içindeyken. Yani bunda Bolt gibi aynı şeyler geçerli değil. Şimdi ikinci skillini gösteriyorum. Bu şekilde yerden bir baloncuk yolu açıyor adeta. Ve bayağı yüksek bir hasar var ve bundan kaçmak X kullanması gerekiyor ya da zıplayarak gitmesi gerekiyor. Fakat zıplasa da çok ileriye gidemiyor açıkçası. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Takım savaşlarında şey için kullanabilirsiniz. Yani mesela sağ ve sol taraftan sıkıştırıldınız. Dümdüz bir yol açıp o yolun üzerinden gidebilirsiniz. Yolun içine girenler zaten slow yiyecekleri için size yaklaşamazlar. Fakat yukarıdan gelirlerse gene çaresiz oluyorsunuz. Üçüncü yeteneği biraz garip. Ben çok işinize yarayacağını söyleyemem. Çok yakın bir menzilde vuruyor. Fakat yine yüksek vuruyor. 70-80K falan vuruyor. Stun yiyince bozulmuyor ve stun yiyemiyorsunuz zaten bu atılırken. Kato'nun dördüncü skilliyle aynı. Şimdi modunun skillini göstereyim. Modunun skillini ben çok beğendim. Yukarı çıkıp böyle taramalı tüfek gibi vuruyor ve gayet de yüksek bir hasar var. Ve bundan kaçmanızın imkanı yok. Yani tabi yürüyerek şu şekilde kaçabilirsiniz fakat onu da yapmanıza karşınızdaki izin vermeyecektir. Arkadaşlar şimdi size şeyi göstereceğim. Bunu baloncukların içindeyken skill atabiliyor muyuz? Onu göstereceğim. Şimdi ben baloncuk attığım zaman bana skill atmayı dene.
Evet, gene atılıyor. Ve time stop'la çok daha hızlı bir şekilde kaçılabilir bundan. Adı üstünde time stop. Bu mod da bu kadardı. Bu mod hakkında vereceğim bilgiler şu şekilde. Çok uzun menzilli olduğunu söyleyemem açıkçası. Biraz daha orta mesafe diyelim. Ama hasarı ve en önemli özelliği olan çakra emmesi gerçekten mükemmel. Ne kadar çakra emdiğini tahminen söyleyebilirim. Gösteremem. Yaklaşık 3. skill'i 60K'ya küsur falan yiyor. Şimdi Sound'a geçeceğiz. Sound biraz garip bir mod Genkai. İlk skill'ini göstereyim. Bu şekildeydi. İkinci skill'i ise şu şekilde. Mızrak çıkarır gibi yapıyor ve bundayken hareket edebiliyorsunuz ve Jutsu kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu ikisi hakkında bir şey söyleyeceğim. Bu iki yetenek ile üçüncü yeteneğin arasında çok fark var. O yüzden bu iki yeteneği nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. İlk yeteneği şu şekilde hedefi uzaklaştırmak için kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda üstüne zıplayabilirsiniz. İkinci yeteneği ise bu şekilde mızrak kullandıktan sonra karşınızdakini sabitlemek için kullanabilirsiniz. Üçüncü yetenek biraz garip bir yetenek. Kullandığım zaman bana vur. Daha doğrusu yaklaş sonra vur. Bu yeteneğin asıl şeyi gitar çalarak hasar veriyor. Fakat yakınıza girerse anında atıyor. Şu şekilde göstereyim. Yakınıza girerse hızlı bir şekilde atıyor ve gayet de yüksek bir hasar veriyor. Cloak of Lightning'i açmadığım için böyle düşük gösteriyor. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olduğu için de Efe arkadaşıma çok teşekkür ederim. İstediğiniz Genkai'leri yoruma yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz orada bir beğeni tuşu var. Ona basarsanız çok mutlu olurum. İyi günler, iyi oyunlar dilerim.